D J ve yaşam koçu D J Dolunay ve yazar sanatçı Mustafa Yuyucu'nun katılımlarıyla Kadınca, Handan Kaçar'ın sunumuyla Pazar on üçte Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da. Nur Event Management ve Nur Handmade Mavi Boncuğu sunar.
Sevgili Kanal Avrupa izleyicileri, Mavi Boncuk programı ile evlerinize konuk olacağız. Peki neler mi var bu programda? Estetikten sağlığa, kültürden sanata, iş dünyasından müziğe ve olmazsa olmazımız mutfağa, yemek tariflerine varana kadar Mavi Boncuk'ta sizlerleyiz.
Yeni yıla müzik ve eğlence dolu bir başlangıç için ekran başına davetlisiniz. Solist Nurseli, sanatçılar Gamze Özçelik, Üzeyir Oğuz ve Hakan Okan'ın katılımlarıyla Mavi Boncuk. Nurhan Turhan'ın sunumuyla
Şeffaf habercilikte yeni mecra WhatsApp. Tanık olduğunuz olayları kaydedin ve WhatsApp ihbar hattımıza iletin, yayınlayalım. Avrupa'da gündemi birlikte belirleyelim. Kanal Avrupa. Gücümüz özgürlüğümüzde.
Avrupalı Türklerin kanalı Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden herkese iyi akşamlar. Günün ve gündemin öne çıkan en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. İlk haberimizle bültenimizi açıyoruz. Almanya'da Bürgergeld'in yerini alacak Grundsicherung sistemiyle sosyal yardımlar korunurken kurallara uymayanlar için daha sert yaptırımlar ve kesintiler bir Temmuz iki bin yirmi altıdan sonra yürürlüğe girecek.
Almanya'da hükümet, sosyal yardım sisteminde önemli bir reforma hazırlanıyor. on yedi Aralık'ta alınan kararla, üç yıldır uygulamada olan Bürgergeld sona erdirilerek yerine Grundsicherung adlı yeni sistemin getirilmesi resmen onaylandı. Düzenleme, yalnızca isim değişikliğiyle sınırlı kalmıyor. Yardım alanlara yönelik daha sıkı kurallar ve yaptırımlar içeriyor. Yeni sistemde temel yardım tutarlarının büyük ölçüde korunması öngörülürken, Jobcenter ile işbirliği yapmayanlara uygulanacak cezalar ağırlaştırılıyor. İş aramayan, mesleki eğitim veya uyum kurslarına katılmayan ya da kendisine sunulan uygun bir işi kabul etmeyen kişilerin yardımlarında yüzde otuza varan kesintiler yapılabilecek. Bazı durumlarda ise ödemelerin tamamen durdurulması gündeme gelebilecek. Çalışma Bakanı Bärbel Bas tarafından hazırlanan yasa tasarısının amacı, daha fazla kişinin iş gücü piyasasına katılmasını sağlamak ve sosyal yardımların suistimal edilmesini önlemek. Kurallara uymayanlar için üç aya kadar sürebilecek yüzde otuzluk kesinti, aylık ortalama yüz elli euro kayıp anlamına geliyor. Randevu kuralları da sıkılaştırılıyor. Jobcenter randevularına ikinci kez katılmayanlara bir ay süreyle yüzde otuz kesinti uygulanacak. Üçüncü kez randevuya gelmeyenlerin ise nakit yardımları tamamen kesilecek. Bu durumda kira ödemeleri ev sahibine yapmaya devam edecek. Ancak ihlaller sürerse barınma desteğinin de sona erdirilmesi mümkün olacak. Hükümet, düzenlemenin hukuki temelini Federal Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on dokuz tarihli kararına dayandırıyor. Söz konusu kararda, sosyal yardımlarda yüzde otuza kadar kesintiye izin verilmiş, uygun işi bilinçli olarak reddedenler için daha ağır yaptırımların önü açılmıştı. Yasanın yürürlüğe girebilmesi için Bundestag onayı gerekiyor. Onayın çıkması halinde, Grundsicherung sisteminin bir Temmuz iki bin yirmi altı itibarıyla uygulanması planlanıyor.
Almanya'da iki bin yirmi altıdan itibaren elektrikli araçlara teşvik ve vergi avantajları genişletilirken artan karbon vergi araçlarıyla benzinli ve dizel araç kullanımı daha pahalı hale gelecek.
Almanya'da iki bin yirmi altıdan itibaren otomobil kullanıcılarını ilgilendiren kapsamlı düzenlemeler yürürlüğe giriyor. Elektrikli araçlara teşvik sağlanırken, benzinli ve dizel araç sahipleri için vergiler artırılıyor. Aylık brüt geliri üç bin sekiz yüz euronun altında olan haneler, belirli kriterleri karşılayan elektrikli araçlar için dört bin euroya kadar devlet desteği alabilecek. Destek, en fazla elli üç bin beş yüz elli euro değerindeki araçları kapsıyor ve ikinci el elektrikli otomobiller de teşvikten yararlanabilecek. Başvurular Federal Ekonomi ve İhracat Kontrol Dairesi üzerinden yapılacak, ödeme aracın tescilinden sonra gerçekleşecek. Elektrikli araç sahipleri ayrıca motorlu taşıtlar vergisinden muaf olacak. iki bin otuza kadar trafiğe çıkan araçlar, iki bin otuz beşe kadar vergi ödemeyecek, bu da uzun vadede önemli tasarruf sağlayacak. Yol masrafı indirimi de güncelleniyor. iki bin yirmi altıdan itibaren işe gidişe geliş mesafesi için kilometre başına otuz sekiz sent vergi indirimi uygulanacak ve bu oran ilk kilometreden itibaren geçerli olacak. Böylece otomobil, toplu taşıma veya bisiklet kullanan çalışanlar daha fazla vergi iadesi alabilecek. Fosil yakıt kullananlar için ise karbondioksit vergisi artacak, benzin ve dizel fiyatları litre başına birkaç sent yükselecek. Uzmanlar, önümüzdeki yıllarda bu artışların devam edeceğini belirtiyor. Alınan düzenlemeler, çevreyi korumak ve elektrikli araç kullanımını teşvik etmek amacıyla hayata geçiriliyor. iki bin yirmi altı itibarıyla otomobil sahipleri için yeni bir dönem başlıyor.
Almanya'da iki bin yirmi altıdan itibaren kreşlerde zorunlu dil testleri, ek personel ve yeni meslek programlarıyla kapsamlı yenilikler uygulanacak.
Almanya'da iki bin yirmi altı yılıyla birlikte kreşlerde kapsamlı yenilikler yürürlüğe giriyor. Yeni düzenlemelerle birlikte zorunlu dil testleri, ek personel, finansman artışı ve yeni meslek programları hayata geçirilecek. Bavyera, Bremen ve Saksonya-Anhalt gibi eyaletler çocuk bakım hizmetlerine ek bütçe ayırıyor. Bu kaynaklarla kreşlerin yenilenmesi, yeni tesislerin inşası ve kurumların faaliyetlerinin sürdürülmesi hedefleniyor. Zorunlu dil testleri birçok eyalette yaygınlaşıyor. Bavyera ve Thüringen'de iki bin yirmi altıdan itibaren çocuklar okul öncesi dönemde dil testine girecek. Destek gerektirenler için özel eğitim programları uygulanacak. Baden-Württemberg ve Renanya-Palatina'da pilot projeler ve dil gelişim programları başlatılacak. Saarland ise erken kayıt ve zorunlu dil eğitimi projesini Nisan iki bin yirmi altıda uygulamaya koyacak. Kreş yöneticileri için yeni standartlar da getiriliyor. Hessen'de yayımlanacak rehberle yöneticilerin görev tanımları güçlendirilecek ve idari yükleri azaltacak hizmet içi eğitimler uygulanacak. Personel açığını kapatmak için Hessen dokuz yüz elli kreş asistanı pozisyonu finanse edecek. Saarland'da eğitim modeli yenilenerek yarı zamanlı çalışanlar veya meslek değişikliği yapmak isteyenler kreş eğitimi alabilecek. Berlin'de üç yaş altı çocuklar için personel oranı iyileştirilecek ve ailelere yarı zamanlı kreş yeri kuponu sağlanacak. Renanya-Palatina'da ise iki bin yirmi altıda Sosyal Pedagojik Asistanlık adlı yeni meslek eğitimi başlatılacak. Program, meslek okullarında uygulamalı ve maaşlı olarak verilecek, kreşler ve diğer çocuk yetiştirme kurumları için nitelikli personel sağlanması amaçlanıyor.
Almanya'da köpek dışkısını toplamayanlar şehir ve alan farkına göre beş ila yüz elli euro arasında değişen para cezalarıyla karşı karşıya kalacaklar. Özellikle park ve yeşil alanlarda ceza miktarı ise artıyor.
Almanya'da köpek sahipleri, kamusal alanlarda köpek dışkısını toplamamakla karşı karşıya kaldıkları para cezalarıyla karşılaşıyor. Bu cezalar, şehir ve eyalete göre farklılık gösteriyor ve bazı kentlerde yüz elli euroya kadar çıkabiliyor. Köpek dışkısı yalnızca görsel kirlilik yaratmakla kalmıyor. Sağlık açısından da ciddi riskler taşıyor. Düzenli iç parazit tedavisi yapılmayan köpeklerin dışkısındaki parazitler, özellikle çocuklar, yaşlılar ve bağışıklığı zayıf kişiler için tehlike oluşturuyor. Ayrıca köpeklerin dışkı ve idrarı, toprağa ve yeşil alanlara zarar veriyor. Bu nedenle dışkının doğru şekilde toplanıp atılması büyük önem taşıyor.
Cezalar, şehir ve bölgelere göre oldukça değişken. Kaiserslautern, Karlsruhe ve Offenbach am Main gibi kentlerde en yüksek tutarlar uygulanıyor. Münih'te ceza elli beş euro, Berlin'de seksen euro, Frankfurt am Main yüz yirmi euro, Heilbronn yüz kırk euro civarında. Fribourg, Mannheim ve Essen gibi büyük şehirlerde ceza genellikle yüz euro civarında. En düşük ceza ise Leipzig'te yalnızca beş euro olarak belirlenmiş. Dışkının bırakıldığı yerde ceza tutarını etkiliyor. Özellikle çocuk parkları, oyun alanları ve yeşil alanlarda ceza miktarı daha yüksek oluyor. Tekrarlayan ihlallerde ise köpek sahiplerine uygulanan ceza artıyor. Belediye yetkilileri, bu uygulamanın hem çevre temizliğini hem de halk sağlığını korumak için önemli olduğunu vurguluyor.
Amerika Birleşik Devletleri Avrupa merkezli bazı aktivist ve düşünürlere giriş yasağı uygulayarak dijital platformlar üzerinde sansür tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı.
Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Amerikan dijital platformlarını sansürlemeye çalıştıkları iddiasıyla bazı Avrupalı aktivist ve düşünürlere yönelik yaptırım kararı aldı. Almanya merkezli HateAid'in iki yöneticisi Annalena von Hodenberg ve Josephine Ballon da Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yasağı kapsamına alındı. Karara tepki gösteren yöneticiler, uygulamayı baskı ve sindirme girişimi olarak nitelendirdi ve bunun Avrupa'nın egemenliğini sorgular hale getirdiğini belirtti. HateAid, İnternette ayrımcılığa ve tehditlere maruz kalan kişilere destek sağlayan bir sivil toplum kuruluşu olarak biliniyor. Yaptırım kararını savunan Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ise bu adımı radikal aktivistlere ve bazı sivil toplum kuruluşlarının Amerikan platformlarını cezalandırma girişimlerine karşı önlem olarak açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, yaptırım listesinin ilerleyen dönemde genişleyebileceğini ifade etti. Karardan etkilenen isimler arasında Avrupa Birliği'nin eski Fransız komiseri Thierry Breton da yer alıyor. Breton, Amerika Birleşik Devletleri'nin kararını McCarthy dönemindeki cadı avı uygulamalarına benzeterek tepki gösterdi. Avrupa'dan gelen tepkiler, kararın ifade özgürlüğü ve demokratik değerler tartışmasını derinleştireceği yorumlarını beraberinde getirdi.
Sıradaki ve son haberimizle Belçika'dayız. Belçika'da sahte vergi iadesi e-postalarıyla dolandırıcılık artarken vatandaşlara bağlantılara tıklamama ve resmi kanalları kullanma uyarısı yapıldı.
Belçika'da sahte vergi iadesi eşpostalarıyla dolandırıcılık artarken, vatandaşlara bağlantılara tıklamama ve resmi kanalları kullanma uyarısı yapıldı. Belçika'da dolandırıcılar, Noel tatilini fırsat bilerek vatandaşlara sahte vergi iadesi e-postaları gönderiyor. Mesajlarda, lehinize dört yüz doksan virgül doksan euro fazla ödeme tespit edildi gibi ifadeler kullanılarak kullanıcıların banka ve kimlik bilgilerini ele geçirme amaçlanıyor. Sahte e-postalar genellikle Belçika Federal Maliye Servisi'nin, S P F Finances, çevrim içi portalı Miminfin adına gönderilmiş gibi gösteriliyor. Mesajlarda resmi kurum logoları ve tasarımları kullanılarak güven duygusu oluşturuluyor. Acil işlem gerekiyor gibi ifadelerle alıcılar baskı altına alınıyor. Bağlantıya tıklayan kullanıcıdan banka bilgileri ve şifreler isteniyor. Ancak yetkililer, S P F Finances'ın banka bilgilerini e-posta üzerinden talep etmediğini vurguluyor. Gerçek iade bildirimleri yalnızca posta veya resmi e-B O V hesabı üzerinden yapılıyor. Yetkililer, vatandaşları şüpheli eşpostalardaki bağlantılara tıklamama ve kişisel banka bilgilerini paylaşmama konusunda uyarıyor. Ödeme ve iade süreçleriyle ilgili doğrulama için yalnızca S P F Finances'ın resmi internet sitesi kullanılmalı.
Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ana haberlerimizin hemen ardından etkinlik ve aktiviteler ardından hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın sayın seyirciler. Bizler yine gündemin nabzını Kanal Avrupa ekranlarında tutmaya devam edeceğiz. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle.
Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa, etkinlik ve aktiviteler bülteninden herkese merhabalar. Londra'da belediyeye ait bir evi sanat müzesine dönüştüren grafik tasarımcı ve ressam Veysel Yıldırım hazırladığı çalışmayla Guinness Rekorlar kitabına başvurdu.
Londra'da belediyeye ait bir evi sanat müzesine dönüştüren grafik tasarımcı ve ressam Veysel Yıldırım, hazırladığı çalışmayla Guinness Rekorlar kitabına başvurdu. Sanatçı, bu projeyle iklim değişikliği ve küresel ısınmaya dikkat çekmeyi ve çevre bilincini daha geniş kitlelere ulaştırmayı hedefliyor.
Londra'nın Hackney semtindeki evine Sistine Chapel London Art House adını veren Yıldırım, yedi ay boyunca her gün altı ile yedi saat çalışarak iklim krizi temalı yüz afiş hazırladı. Büyük boy afişlerin her birinde, iklim değişikliği anlamına gelen kelimelerin baş harflerinden oluşan şeklin içine binlerce sözcüğü çok küçük ve düzenli bir el yazısıyla tek tek yazdı. Bu süreçte yüz binden fazla çevre mesajı ortaya çıktı. Yıldırım, çalışmasının dünyada ilk olabileceğini belirterek, kalem ve kağıtla yapılan bu emeğin insanları düşünmeye ve harekete geçmeye çağırdığını söyledi. Yoğun çalışma sürecinde sağlık sorunları yaşadığını dile getiren sanatçı, doktorunun uyarılarına rağmen projeyi tamamladığını ifade etti. Ona güç veren şeyin, insanlıkla paylaşmak istediği mesajların taşıdığı anlam olduğunu vurguladı. Sanatçı, afişlerle vermek istediği bir diğer mesajın da, dijital bağımlılığa karşı farkındalık oluşturmak olduğunu söyledi. Özellikle çocukların çizim yapmaktan, kağıt ve kalem kullanmaktan uzaklaştığını belirten Yıldırım, hayal kurmanın ve üretmenin önemine dikkat çekti. Milano'da ipek üzerine resim yapmayı öğrendiğini anlatan Yıldırım, İtalyan sanatına ve özellikle Michelangelo'ya duyduğu hayranlığın çalışmalarını etkilediğini söyledi. Anne ve babasının vefatından sonra evini yaşayan bir sanat alanına dönüştürdüğünü belirten sanatçı, iki odalı dairesinin iki bin on dokuz yılında İngiltere'de resmi olarak müze statüsü kazandığını ifade etti. O tarihten bu yana ev, Avrupa'nın farklı ülkelerinden gelen ziyaretçiler tarafından ücretsiz olarak geziliyor.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, Uluslararası Demokratlar Birliği'nin Ankara'da düzenlediği eğitim çalıştayına katıldı.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, AK Parti Teşkilat Başkanı Ahmet Büyükgümüş, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sosyal Politikalar Başkanı Doktor Fatma Betül Sayan Kaya, Uluslararası Demokratlar Birliği'nin Ankara'da düzenlediği eğitim çalıştayına katıldı. Teşkilat yapısının güçlendirilmesi, sahada etkin çalışma ve seçim süreçlerinde disiplinli organizasyonun önemi üzerine değerlendirmelerde bulunan Yavuz, istikrarlı ve planlı çalışmanın başarıyı beraberinde getirdiğini vurguladı. Çalıştay boyunca paylaşılan görüşler, teşkilat mensupları tarafından ilgiyle takip edildi. Program kapsamında gerçekleştirilen söyleşide, Yusuf İbiş'le U I D Gençlik Kolları Başkanı Furkan Katırcıoğlu gençlik çalışmalarının bugünü ve geleceği üzerine önemli mesajlar verdi. Söyleşide, gençlerin siyasette ve sivil toplumda daha aktif rol almasının gerekliliği, teşkilatlanmanın sürdürülebilirliği ve gönüllülük esaslı çalışmaların toplumsal etkisi ele alındı. Katılımcılar, gençlik odaklı projelerin sahadaki karşılığına dair deneyimleri ilk elden dinleme fırsatı buldu. Çalıştay'ın bir diğer önemli oturumunda U I D Genel Sekreteri Osman Gökalp, İstatistik raporu ve proje süreç yönetimi başlıklı sunum gerçekleştirdi. Sunumda, veriye dayalı planlamanın önemi, proje hazırlık ve uygulama süreçlerinde dikkat edilmesi gereken noktalarla başarıyı artıran yöntemler ayrıntılı şekilde aktarıldı. Katılımcılar, raporlama ve analiz süreçlerine dair pratik bilgiler edindi. Eğitim çalıştayının sonunda, en fazla faaliyet raporu sunan altı bölgeye takdir belgeleri takdim edildi.
Organizasyonda emeği geçen bölge yöneticileri ve ekipler tebrik edilirken, bu başarıların önümüzdeki dönemde daha güçlü ve koordineli çalışmalar için motivasyon kaynağı olduğu ifade edildi.
Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler Bülteni'ni izlediniz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sizlerin desteğiyle iki bin yirmi altı Ramazan-ı Şerif Kuma